Hoca gülümseyerek "Ha, nihayet geldik" demiş. Yaklaşmış gölün kenarına. Düşünceli bakışlarla bakmış göle. Sanki bir şeyler anlatır gibi. Yavaşça gölün kenarına çömelmiş. Cübbesinin içinden çıkarmış kaşığı. Daldırmış yoğurt kabına. Sonra kaşığı daldırmış göle. Bir kez daha yoğurt almış kabından. E gene daldırmış göle. Bu sırada iki köylü göl kenarından yürürken görmüşler hocamızı. Merak etmişler tabii. Seslenmişler hocaya. Merhaba.